Hayır. Git öp.
Kanka! <laughs> Merhaba arkadaşlar, ee, yeni bir videoda karşınızdayız. Bu bir bilgilendirme videosu. Kanki başladım ha, haberin olsun.
Vay. Gerçekten başladın mı peki?
Evet.
Ne yapıyor lan bu benim bilgisayar?
Bu güzel duyuru videosundan sonra. Gerçi daha duyurularımızı anlatmadık. Gel lan buraya bir.
Gelmiyorum lan.
Üf, abi gel şuraya. Bak şimdi arkadaşlar. Ee, ve olmayan subscribe'larımız. Ne diyecektik biz? Heh, bak imana gelin. Zemzem için. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Her neyse. Şey diyecektik biz. Ee, şey. Bildiğiniz üzere Steam sağ olsun. Ee, her e, nasıl diyeyim?
Ya abi konuşsana artık ya. Az bir şeyler söylüyorum abi.
Si
İşte yok e, bakın arkadaşlar, biz Infestation adlı survival oyunu oynayacağız. Zombilere karşı savaşacağız. Öyle kareli mareli bir oyun değil bildiğiniz. G T A dört gibi güzel, güzel bir şey.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ben bana mı soruyorsun abi?
Evet.
Ve artık H G son oyuncuyu oynamıyoruz. Ben premiumum.
Hayır, ben şeyi bıraktım. S- e, arkadaşlar Minecraft'ı bırakıyoruz bugünden itibaren.
Bırakıyoruz derken
Artık sıkıldık. iki yıl üst üste videolar falan. Gerçi üç yıl oldu ben oynayalı ama Cem artık ne kadardır oynuyor bilmiyorum.
ben de üç yıl sayılır lan.
Ben sıkıldım, bırakıyorum artık bu kare kare oyuna, dinamiksiz, fiziksiz, rezalet, boktan, siktir boktan e, şeye oyunu terk ediyorum.
Ben bırak. <laughs>
<laughs> e, işte şurada Zemzem var.
Bir baktan dedin.
<laughs>
Zemzem.
Burada da Mesut var. <laughs> Mesut. <laughs>
Bak Mesut burada camiye gidiyor.
Bakın ben de Ronaldo. <laughs> Biraz kısa saçlarım ama.
Bugün zemzemini içtin mi Ronaldo?
İşte Mesut. Her neyse işte. Ee, Infestation adlı oyunu alacağız. Yılbaşı da yüzde altmış indirime girecek ya da yüzde doksan bilmiyoruz, o Steam karar versin ona.
Reklam verme ha.
Ve <laughs> ve bu ve bu oyuna tamamen veda ediyoruz artık.
Ben etmiyorum.
Tam ben ediyorum. Şuradan atlayacağım. Atlıyorum. Atlıyorum. Atlıyorum.
Yapamaz.
Atlıyorum. Atlıyorum.
Seni sikmeye geliyorum. Seni sikmeye.
Merhaba Truva, sana da. Gelme. Gelme atlarım. Atlarım gelme. Gelme. Gel.
Atla lan.
Gelsene gerizekalı. Hayır.
<laughs> Eylül. Bu sefer ben atlayacağım.
Bir saniye. Gerçek anlamda atlayacağım artık. Oha. Oha ben...
Havalı şarkı çıktı.
Gel oradan değil, şu taraftan atlayalım.
Evet, sanki atlayınca düşeceğiz.
Gelmeyin. Gelmeyin. Atlarım, atlarım. Atlıyorum.
Neredesin ya?
Bu oyunu bırakıyoruz arkadaşlar. Bilgilendir
Tamam bırak.
Bilgilendirme videosunun da sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Dırırı.
Dırırı, dırırı, dırırı.
Efendim anne lan böyle. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.